Seneler sürer her günüm, Yalnız gitmekten yorgun. Zannetme sana dargınım, Ben gene sana vurgun. Başkalarına gülsem de, Senden uzak kalsam da, Sevmediğini bilsem de, Ben gene sana vurgun. Dağları aşınca başım, Geri kaldı her yoldaşım. Gel sevgilim, gel kardeşim, ben gene sana vurgunum. Gönlüm seninkine yardı, aynı şeyleri duyardı, ayaklarımız uyardı, ben gene sana vurgunum. İtilmiş, tekmelenmişim, doğduğum günde yanmışım, yalnız sana güvenmişim. mən yenə sənə vurduğun